Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle ve kardeşimle birlikte ne oynuyoruz?
Brawl Stars. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Yani Ding Dong. O zaman videoya geçelim.
Geçelim. Arkadaşlar ben sekiz bit karakteriyle oynuyorum. Ab
Ben Medi ile oynuyorum.
Ablam da Medi ile. Elmas kapmaca oynuyoruz.
Evet, bir önceki videomuzda e, çift hesaplaşma oynamıştık full. Bu sefer bir değişiklik yapıp elmas kapmaca oynamaya karar verdik. Yorumlarınızı iletin, biz sizin istediğiniz karakter ve istediğiniz haritalarda oynayalım.
Evet.
Başladık. Elmas kapmaca, e, on elmas toplamamız lazım.
Evet.
Karşımızda çok iyi karakterlerin olduğunu düşünüyor musun? Ben düşünmüyorum.
Sadece bir tanesi güzel.
Evet. Ben karakterimle pek iyi oynadım söylenemem.
Aa, elması aldı, kaçıyor.
Şu Mik Mik karakterin adını hatırlamıyorum ama Mik Mik ses çıkarıyor böyle, çok değişik. Bak gene Mik Mik. Bu karakterin adını bilenler yoruma yazabilir mi? Ben bilmiyorum. Hmm. Biz yedi elmas toplamışız. Onlar hala elmas hiç toplayamamış. Bu konuda şanslıyız.
Allah.
Ama ama şu an çok... Şöyle, nerede benim ultim?
İnşallah alacağız. Elmasları düşürmeyeceğiz. Ortaya ultimi attım.
Aferin ablacığım. Ben bayağı adam öldürdüm. Bir tanecik elmas daha alırsak hemen kaçın derim.
Oo.
Çünkü biriniz ölürse biraz sıkıntımız çıkabilir.
Kaçın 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 kaçın.
Ben şimdi bunları... Tamam, tamam.
Ve maç bitti.
on üç elmasla biz kazanıyoruz.
Uhu. Uhu.
Tur, ilk turumuzu birincilikle bitirdik. Yıldız oyuncumuz da Çınar'mış. altı oyuncu vurmuş.
Evet.
Bir ölümü var. Ben dört oyuncu vurup üç kere ölmüşüm. Evet, çünkü beni çok sarmışlardı.
Ben bu sefer Carl'la oynayacağım.
Hmm. Ben de o zaman...
O zaman.
Bu zamana kadar hiç buzu seçtiğimi hatırlamıyorum ama seç... o yüzden buzu seçeceğim.
Aa, ben de onu seçmedim. Bugün seçerim.
Hazırımızı verdik. Başlayalım.
Arkadaşlar Carl'ın en sevmediğim özelliği tek atışı olması.
Evet, o çok sıkıntı bir durum ama ultisi de gayet güzel bana sorarsanız.
Evet.
Çünkü kendi etrafında dönebiliyor ve siz istediğiniz yöne doğru götürebiliyorsunuz. Aa, karşıda Nita var. Biraz sıkıntımız olabilir. Nita, aa, ben kazara ultimi kullandım. Canım çok az ve bir tane şeyim var.
Aa ben sıkıştım ya.
Ben senin elmasını aldım ablam. Çok şey yapmana gerek yok. Oo, benim iki elmasım var ve çok sakat bir durumdayım. Nita'yı öldürdüm ama yine de.
Allah.
Nita'nın ayısına ya gidiyordum da gidemedim. Evet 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 ablacığım. Evet ablacığım, Nita geldi, Nita geldi. Bronz bir Nita geldi.
Ha.
Sen gene mi gittin? Neyse, sıkıntımız yok.
Ben gene gittim ya.
Şunu gebertin Allah rızası için. Hayır hayır, evet ablacığım, evet evet.
Oo.
Yarısı benim de zaten.
Allah.
Sen de mi gittin? Sakın gitme. Sakın.
Bütün her şey pembe.
Kıza kaldı.
Ben diyorum neydi ismi onun? Ben sadece satışıyorum.
Ben Nita'nın canını çok azalttım. Maçımız bitti. Gene biz kazandık.
Evet.
Yıldız oyuncumuz Pam, tanımadığımız biri çıktı. yedi adam öldürmüş ve hiç ölmemiş. Gayet başarılı bir oyuncu. Tebrik ediyorum kendisini buradan.
Arkadaşlar ben bu sefer buz karakteriyle oynayacağım. Buz karakterinin bende Godzilla hali var ama maxlamadım.
Bana şimdi yıldızımız geldi. Bakalım Ender'in üstünde çıkarabilecek miyim?
Al be.
Ender çıktı. Yapacak bir şey yok. elli.
O zaman abla sen de
Hmm, karakterimi kardeşim seçsin.
Grif.
Grif mi?
Hı hı.
Bakayım bende grif var mı? Bende grif yok.
Var. Var.
Nasıl? Bana bir şey at. He.
Papyonlu olan.
O zaman grif olsun. Pek beğenmiyorum ama yine de senin için oynayacağım bir sırcık. Ee, şu ana kadar çok fazla karakterim oldu. Yani
Arkadaşlar bu arada e, videoyu bitirmeden önce size e, I D'mizi gösterip bize arkadaşlık isteği göndermenizi sağlayacağız. Bunu da şimdiden belirtmiş olalım.
evet, videonun sonunda I D'mizden bize ulaşabileceksiniz. Bu sayede de aa, ben öldüm. Neyse. Benim şu ana kadar çok fazla karakterim oldu. Ya çok fazla dedim de övünmeyeyim diye söylüyorum ama benim bir bakıma şu an yirmi tane mi ne karakterim vardı.
Ben karakterlerimin birçoğunu oynamıyorum. Genelde ben Nitacı olduğum için. Bak bak bak, bir tane geberttim hemen. Şu. Çekilin çekilin ulti var.
Aga be.
Oo! Biri gitti. İkisini de götürdüm valla. Ben gittim bu sefer. Neyse. Abimiz dört adam öldürmüş maşallah. beş. Oo, yedi tane, sekiz tane elmas taşıyor adam, helal olsun. Bir tane daha elmas bulun oradan var ya.
Allah.
Çınar, Çınar, adamın elmaslarını verdirtme Çınar. Kaç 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 kaç.
Aldım o elmasların hepsini, ben kaçıyorum, bay bay.
Sen kaç, sen kaç, sen kaç, ölürsen biteriz, kaç. Tamam tamam, adam aldıysa sıkıntı yok.
Allah.
Adam aldıysa sıkıntı yok. Ben çok güzel oyalıyorum onları.
Aras, Aras, Aras. Aras ölme.
Aras ölürse şu an hepten biteceğimiz için Aras'ın ölmemesi lazım. dokuz.
Allah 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 Allah.
on dört tane var. Onu Ayaz diye, Aras'mış pardon, Ayaz sandım. Aras diye bir çocuk da, dördü de bendeydi.
Ayaz mı?
Gayet güzel oynadı.
Az, Aras, Aras.
Aras. Gayet güzel oynadı. Çınar sekiz adam, ben altı adam. Yıldız oyuncumuz da Aras da on adam öldürmüş ve bir kere ölmüş. Çok başarılı bir oyuncu olduğunu söylemek istiyorum.
Ben bu sefer
Hmm.
ber, ber,
Evet.
ber.
Bakalım bakalım ne geldi. on plus aldım ben hemen. on elmas. Tamam. Ben karakterimi ne seçsem?
Vallahi ben böyle seçtim.
Ben Rosa seçeceğim. Çünkü Rosa'nın hem neydi adı? Ee, mutasyonu var.
Mutas.
Hem de gayet güzel.
Ya ama Rusya güçlü darbelerle çalı oluşturmuş ya. O sıkıntı.
Neyse. Elmas kapmaca oynuyoruz tekrar.
Evet.
O zaman
Bu turdan sonra da em, savaş topu, hesaplaşma,
soygun, çift hesaplaşma artık.
her şeyi oynarız.
Evet. Biz bence aldık. Karakterlerimizi görüyorsunuz. Yıldızlarımızı görüyorsunuz. Aralarındaki en kötü oyuncu ben olabilirim şu an.
Sadece benim, ben olabilirim ama benim karakter çok kötü.
Sonra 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 ikisini de alama. Aa, ikisini de seksene indirip ikisini kardeşim aldı.
Oo, ikisini de aldım.
İki tane şeyim kardeşimin şu an. Bana adam verin böyle sekizli mekizli canı olduğunda bana adam verin. Bırakın.
Hop hop hop.
Allah Allah. Allah koşun benimkileri alın.
Şöyle pop, e, adı neydi? Her yere çalı serptim şu an. Ay çok kötüyüm. Çok adam öldürdüm ama çok şey az canım kaldı. Aga be, neyse. Bizim sekiz elmasımız olmuş şu an. İki elmas daha alabilirsek artık rakiplerimizi. Aa, gittik mi?
Aa.
Ay ödüm koptu bir an. Sen abim saklanıver. Sen abim saklanıver. Ben bunu... Şöyle şöyle iki arkadaşımız da yan yana bulmuşken öldürelim.
Onu atma.
Sana gelse bile ölmeyecektin ama.
Evet.
Yıldız oyuncumuz benmişim bu sefer. Herkesin beş leşi var ama hasar bakımından ben birinci oldum.
Arkadaşlar. Yıldız geldi, açıyorum.
Bas be.
Ah be.
Sana da aynısı geldi.
elli para geldi. Ben bu sefer El Primo ile oynamak isterim. El Primo.
O ben yüz elli e, güç puanı aldım.
Sen de Mortis'le oynayabilirsin.
Hmm, ben bu tur Nita ile oynamayı tercih edeceğim.
Dur ben de
Biraz kız karakterli ya da Nita yerine Emz'le mi oynasam? Emz'i özledim.
ben Mortis'le oynayacağım. Kararımı değiştirdim.
Mortis. Mortis de güzel. Elmas kapmaca yerine ne oynayalım?
Hem bir bakayım.
Başka bir tane seçelim.
Elmas kapmaca yerine um,
Soygunumuz var, nakavtumuz var, temizlik var. Siz de görüyorsunuz çeşitleri zaten ellerimizle.
biz hesaplaşma oynayalım ya.
Evet, çift hesaplaşma oynuyoruz. Ben Emz karakteriyim. Çınar sen ne karakterisin?
Ben Mortis.
Hazır verdik. üç, iki, bir, başla.
Bir. Oho. Arkadaşlar alttan bildirimi açın ha. Gözlerim görüyor sizi.
Evet kardeşim, duydunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Oo, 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 aldın mı? Heh. Yukarıda bir tane altı bin beş yüzlük cam var dedim.
Ama onu bir köpek balığı açıyor.
Adam aldı. Ben bug'a giriyorum.
Aa.
Al şunu.
Aa, alamıyorum.
Al.
Ah!
Aferin. Kaç. Tamam.
Dun dun. <laughs> Ben topukladım direkt, canım çok azdı ve adamlar geliyor. Ben de Çınar'ı doğurduğum için otomatik olarak onu... Aa!
He.
O beni vurdu, o, ben onu vurdum. Çok garip bir şey ama oldu yani. on saniye dayansaydın keşke.
Ah be.
Neyse.
Kaçacaktım.
Hmm.
Sağ kanata girdim.
Yapacak bir şey yok. Böyle yol çıkmış.
Ben bu sefer, bu sefer, bu sefer, bu sefer.
Ben bu turda Emz'le karakteriyle oynamak istiyorum.
Ben bu tur Nita ile oynayacağım.
Hmm, benden mi kıskanın?
İyi tamam.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar, Nita karakteri de uzun zamandır oynamıyordum. Çok değişik gelecek.
Evet, ben Nita'cıyım.
Evet.
Ama şu an ilk oynadığım karakterin adı Emz, sizinki ne? Yorumlara yazın. Ben ilk Emz'le oynadım.
Ben ilk Shelly ile oynadım. Çünkü ilk Shelly'yi veriyor.
Yok, beni kardeşim yükseltmişti. O yüzden ilk oynadığım karakter maalesef doğal olarak Emz olmuştu.
Allah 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 geliyor.
Aa, ben diğerini almaya koşuyorum.
Bir tanesini aldım. Ultim var, kutup ayılarını saldım.
Aa, tam ortaya saldım biliyor musun? Gidiyorlardı.
Kutup ayısı bay bay, kutup ayısı.
Bu arada Çınar, bir tanesinin canı beş yüz kaldı, bir tanesi de yüz yirmi üç kaldı. Oradakinin evet.
Arkadan birisi geliyor.
Ay ay ay, ölme. Oh.
Kaç.
Nerede o? Beni adam içine. Oo, kaç Çınar'cığım, beni doğur, beni doğur.
Allah Allah Allah.
Ablam. Hadi hadi, hayır hayır hayır.
Aldım onu.
Bir tane arkadaşın da orada ama orada sıkıntımız var. Kaç o yüzden. Ben doğar doğmaz katlanamayacaktım valla.
He he. Bu ayı çok iyiymiş. Ben bir daha bununla oynayacağım.
Değil mi? Çok güzel geliyor. Ben iki tur arda arda oynadığım için başka bir karakter seçeceğim.
Hatta ben de ben Colt'la oynayacağım.
Ama hmm, hmm, bu. Ben seçemedim. Buz geldi mi? Buz oynadık o yüzden. Hmm, bu. Carl geldi.
Ama oynadık.
Ben oynamadım Carl'la.
Dün oynadık ya.
Ha. Bir önceki videomuzda Carl'la oynadım. Hiç oynamadıklarımdan Colt'la hiç oynadığımı gör hatırlamıyorum.
Colt'la ama ben oynadım.
Aa, sen oynayacaksın. Ben o zaman Darryl'la oynayacağım.
Hı.
Hazırız. Başlayalım.
İki, bak Beryl bence çok kötü karakter. Bir yılda anca atıyor zaten. Adam bize geliyor. Biz duvarın arkasından ona şey atıyoruz.
Evet, birazcık da ooo.
O daha ona gidecek de biz adamı öldüreceğiz.
Biraz zor olacak. Bu arada çok şey, bu arada çok değişik bir şey. İlk defa oynuyorum zaten. Oo, bayağı uzatabiliyormuşum. Bu iyi, hoşuma gitti.
Colt da bayağı uzağa atabiliyor.
Evet, Colt da bayağı uzatabiliyor çünkü nişancı olduğu için.
Adam geliyor.
Vız vız kayıkçı. Arkadan da geliyorlar Yüce.
Birisini aldım.
Ultinet. Gönder.
Helal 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 aslanıma. Arkadan geliyor.
Aa, benim canım azdı bir de değil mi?
Allah Allah.
Hayır ya. Neyse, ilk üçe girdik. O da iyiydi.
Aa. Adam ne yaptı bize ya?
Evet. Benim canım azmış. Ben hiç görmedim.
Ben bu sefer Brock'la oynayacağım.
Bu arada ilk defa oynamama rağmen ben bu karakteri sevdim gibi. Uzaklar atabiliyor çünkü. Ultisini çok beğendim.
Ay.
Hmm, o zaman ben de bu tur Bo'yla oynayacağım.
Bu mu?
Evet, hiç oynamadım.
Bari onu bir tane yükselt.
Yükselteyim, hadi seni kırmayayım. Yükseltiyorum.
Yükselt.
Basalım.
Yükselt.
Bastım.
Bir tane daha.
Hayır.
Of.
Param gidiyor ablam. Sonra
otuz lira. otuz lira.
ben Nita'mı yükselteceğim. Nita Nita mi.
Arkadaşlar. Şşş.
Çift hesaplaşma. Tekrar oynuyoruz ve şu an o rakiplerimiz biraz bizi zorlayabilir ama çok da öyle ağam paşam gibi zorlayabileceğini düşünmüyoruz.
Biraz. Bu bunun şeyi bitmedi ama niye tek de atıyor arkadaşlar? Ben buna gıcık oldum.
Ay pardon Çınar'cığım, seni rakip sandım.
Oh.
Ben şurada kutu buldum.
Aldım dur.
Ben haberin.
Yardım! Yardım!
Nita Nita mi.
Yardım!
Oh şükür dedim, bunu alamayacağım herhalde.
Beni doğur. Dur onu alma, beni doğur. Beni doğur.
Oo, bayağı can götürüyor buharlar. Kaç kaç kaç, orası buhar.
Etkisiz.
İlk üçe girdik şu an. O takımlar birbirlerini yerlerse daha iyi olur. Burada bir yerdeler.
Aa, adam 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 adam. Allah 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 Allah. He.
Oo, ikimiz de bir adam aldı.
He.
Aa, Çınar sen birini almışsın. O da seni almış. Aynısı bana da oldu.
Ben bu sefer burla oynayacağım. Dur bir dakika, benim oynamadığım ha yeşil.
Hmm.
Dur bari biraz yükselteyim.
Hmm.
Ee, ada, ada şuna bir baksana.
Colt'la oynamaya karar verdim.
Üç. Arkadaşlar hiçbir şey yükseltine, yükseltmiyorum.
Ay <laughs> pardon.
Çünkü üç bin param var ama enerjim üç. <laughs> Güç puanım üç olduğu için hiçbir savaşçı yükseltemiyorum ya.
Ben sana verebilseydim ben de e, bir bakayım ne kadar iki yüz beş tane güçlendiricim var. Bunu hemen seçiyoruz ve devam.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz ve en sevmediğiniz karakteri yazın. Bunu unutmayın. Yazmazsanız küserim.
<laughs> Evet güzel. Sen alttakini aç. Ben üstte bir tane yakaladım. Bakayım. Oo, Colt bayağı mermi harcıyor. Oo, çok iyiymiş. Ben ilk defa oynadığım için böyle tepkiler veriyorum. Ben hep Nita, Ems. Of oğlum.
Arkadan geliyor.
Evet, bir de korkmadan geliyor. Orada sıkıntımız var.
Ben onu yine aldım.
Sen aldın evet. Oradan açtık. Bak açtık. Çok kolay bunlar ya. Oo, adam bile tekte atıyorsam ben. Ben ultimi şeyde kullanmak istiyorum. Şu, şunu da tabii gelirse. Aa, ulti boşa gitti ya. Keşke harcamasaydım. Şimdi hesaplaşmada harcardım. Çınar'cığım bekle.
Allah.
İşte arkadaşını doğru. Hayır. Oh. Arkadaşı nerede bunun? Aa, buldum galiba. Evet sağda.
Hani?
Şu çalıların içinde bir yerde. Ama vallahi buradan. Aa bak en sağda, en sağda. Canım arkadaşını doğurmaya gitmiş, kıyamam. O zehirden ölecek şimdi Çınar, hiç kendimizi boş harcamayalım.
Aldım onu. <laughs> Yine ben kaldım.
Gene birbirimizi öldürdük, şaka mı? Evet, son turumuzu oynuyoruz ve istediğimiz karakterlerle oynayacağız.
Mer. Evet. İstediğimiz karakterle oynayacaksak ben Mortis'le oynayacağım.
Ben bugün Nita oynamadım. Geçen hafta oynamıştım. Geçen gün oynamıştım, hafta değil. Ama ben bugünü Nita ile kapatmak istiyorum. Ve hazır verdik.
Değil mi?
Evet, başladık.
Evet. İnşallah yeneriz.
Sol üstümüzde bir adam görmüş bulunmaktayım.
Evet arkadaşlar bu hemen biterse bir tane daha yaparız. Çok hızlı biterse.
Belki olabilir. O adamımız güzel oynayabildiğini düşünüyor ve güzel oynadığını da kabul ediyorum. Ablam koş.
Aa, ben gittim ya. Neyse.
Ben küp kasıyorum.
Tamam.
Neredeler bu adamlar?
İlk üçe kalalım yine. Ha, ilk üçe kaldık Allah'tan da.
Allah.
Altta bir tanesi. Şurada. Bitti. <laughs>
Çok hızlı bitiyor.
Evet. Ve günü birincilikle bitiriyoruz.
Dur, bitmeden önce şeyleri göstereceğiz.
Nerede? Dur, dur.
Arkadaşlar, I D'miz, benim I D'mi gösteriyorum. iki, iki, sekiz, hepsi bir P, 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 J, sekiz, Y, R.
Harflerin hepsi büyük.
Ama başında da kare şey var. Anlamışsınızdır siz.
Ee, bende de o kare şeyden var. Büyük R, büyük iki tane arda arda O, dokuz, büyük P, Q işareti büyük bir şekilde, büyük L, R, bir de dokuz. Evet, videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Bunu yaparsanız
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
görüşürüz.